Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Photoshop'tan bir resmin arkası tamamen nasıl silinir onu göstereceğim. Hemen videoya geçelim. Evet, öncelikle bir Adobe Photoshop'unuzun olması gerekiyor. Şimdi buradan CTRL artıya bastığınızda yakınlaştırır, CTRL eksiye bastığınızda uzaklaştırabiliyorsunuz şöyle. Şu an CTRL eksiye basıyorum. CTRL artıya bastığınızda şu şekilde büyüyor. Yani ayrıntıları da bu şekilde halledebilirsiniz. Şimdilik şu şekilde bir dursun. Şu gösterdiğim yerde sağ tık yapın. Silgi aracı var. Bu arkasını beyaz yapar. Bir daha sağ tık. Arka plan silgisi aracı. Ona tıkladığınızda bu arkasını şeffaf yapıyor. Yani siliyor arkasındaki şeyleri ama böyle kendiniz her yeriyle uğraşacaksınız. Yine aynı şekilde sihirli silgi aracına tıkladığınızda bir kere tıklayın şöyle, birkaç yeri birden yapıyor. Bu sizin için daha kolay olabilir. Şöyle gösterdiğim gibi. Aynı şekilde şöyle buraları da silebilirsiniz. Gösterdiğim şekilde kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Diyelim ki yanlışlıkla şurayı sildik. Ne yapacağız? CTRL Z yapacağız. Bu şekilde geri alma tuşu ile geri alıyoruz. Ve gösterdiğim gibi silebilirsiniz. Bakalım başka yer kaldı mı? Şu kısım kaldı. Şöyle. Hepsini silip bu bizim profil fotoğrafımız biliyorsunuz. Şu an onu yapıyorum. Mesela böyle yerler aslında buna gerek yok. Şuradan en baştakini alıp ortadakini alıp tabi şuradan büyütüp küçültebiliyorsunuz boyutunu. Bakın şöyle büyüyor. Biz küçük yapalım biraz. Şöyle silinmeyen yerlerin hepsini siliyor. Yakınlaştırdığımız için bayağı büyük oldu. Şöyle küçültelim. Heh. Bu işimizi görür. Böyle silinmeyen her yeri silebilirsiniz bu şekilde. Mesela şurası için büyütelim. Bu çok büyük oldu. Şu olabilir. Bayağı detaylı olduğu için silinmeyen yerler de olabiliyor. Onun için bayağı bir yakınlaştırıp yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi yapılıyor. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.